Günaydın dostlar. yirmi yedi Ağustos Çarşamba saat altı otuz bir. Bugün nöbetçiyiz. Hafiften gidelim bakalım nöbetimizi tutmaya. Bugün kamyon indirme günümüz. Oy, iyicene bugün de soğuktu ya. Hissettirmeye başladı. Yani Ankara artık soğumaya başladı. Soğumaya. Vay dayılarım vay. Taksi peşindeler. Taksicilik de zor ya. Bazen böyle düşünüyorum da hani o iş mi bu iş mi dersen kapı kapı dolaşıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz, arabaya diz, arabadan al, hamallığı var ama abi taksicilik de zor ya. Tanımadığın kişilere ben yapamam ya. Tanımadığım bir kişiyle yolculuk etmek, özellikle de arka tarafta oturması falan sürekli tedirgin, tedirgin eder beni. Bir de çok uzun saatler çalışman lazım ya. O işin de gecesi gündüzü yok gerçekten. Bazen böyle işte düşünüyorum farklı meslek kollarına ne yapabilirim diye. Yani çok sarmıyor beni bu işten sonra hiçbir iş ya. Tatmin mi etmiyor nedir bilemedim ama gerçekten e, yani işi çok sevmişiz ya. <laughs> Aynı meslektaşlarım şimdi şey diye ya bu da amma abarttı sevilecek niye var falan diyebilir ama bilmiyorum yani ben, ben seviyorum. Arada bir işte ne yapabiliriz diye sürekli düşünüyoruz. Maaşlı olabilir. Maaşsız olabilir. Gene böyle esnaf usulü bir şey olabilir. Bir ara bakkalda çok takıldıydık. Hani bakkal, market gibi bir şey yapabilir miyiz? Epey bir takıldık düşündük de o da çok mantıklı gelmedi ya. Karlarını, kar marjını falan birden böyle bir sağlam bir esneyesim geldi. O da çok mantıklı gelmedi kar marjlarını falan öğrenince. Ee, yani iyi bir iş yapan bir yer olması lazım. İki kişiyi doyurması için abimle beni. Tek kişi zaten yapılmaz. E, iki kişi de hesap kitap ediyoruz. Çok kazançlı olmuyor. Haftanın yedi günü açacaksın. Sabahın gündüzün akşamın onda da yok.
Yani özellikle çalışma saatleri olarak ben kargo işini çok seviyorum. Tabii bazı firmalar artık pazarları da çalışıyor. Yenilikler geliyor. Ee, akşam teslimatı yapan firmalar var. Yani her an her şey olabilir sektörde. Her an bizim firmada belki pazar çalışabilir. Akşam teslimat yapabilir. Tabii ki de öyle bir şey söz konusu değil şu anda ama hani rekabet adı altında bazı şeyler değişiyor. Tabii öyle bir şey olursa da sektöre bakış açım gerçekten çok şey değişir yani. Şu anda en sevdiğim yanı işte yani birazcık böyle işi yapabilirsen akşam evindesin altı gibi en geç. Pazar günü de tatil. Bayramların tatil. Yeter abi, Allah bereket versin. Yani kendi işini yapıp da bugünleri tatil etmek bu tarz işlerde zor. Yani bir işletme açarsın, farklı bir şey yaparsın, o ayrı bir şey ama bizim öyle bir meziyetimiz yok şu anda. Öyle bir altın bileziğimiz de yok. Öyle bir ofis açayım falan, farklı bir iş yapayım olaylarımız yok. Gözüm niye bu kadar çok kaşındı ya? Ama nasıl kaşındı var ya, anlatamam. Tüh. Güneşe bak, güneşe. Nasıl vuruyor? Bir depoya gidelim bakalım dostlar. Depomuza gidelim. Sayılarımıza bakalım. Dünden dönen dört tane kargom vardı. üç tane de iade alımı yaptım. Arabada bir yedi sekiz tane kargo var. Gideyim onları vereyim. İşlemlerini yaptırayım. Dünkü dört kargonun dördünde herhalde bugün gene dağıtıma çıkartacağım. Birçoğu geride dönmedi ama yapacak bir şey yok. İkinci dağıtım var. İkinci dağıtımdan artık bugün de ulaşamazsak iadeye dönecek otomatik. Bakalım, hadi part ikiden devam edelim. Evet dostlar merhaba. Şu Asım Gündüz'den başlayalım ya. seksen üç paketimiz var. Marşa bastık. Hafiften bir gidelim bakalım. Ee, çıktık. Biraz geri alalım.
Hadi bakalım. Her yerde panel var. Trendyol'un herhalde depo dağılımına denk geldik. Evet. seksen üç paket var. Hani bu hareket biraz değişik bir hareket. Neyse, gençler yerinde duramıyor öyle diyelim. E zaten gidiyoruz işte elli altmışta yani. Yola da çıkmam lazım. Yola çıkmayınca hani bu araba trafiğe giremiyor ya. Heh. Servisçi dayı. Valla dostlar rutumuz iyi değil ama bir şekilde bitiririz. Bugün biraz işlerimiz var. O işleri halletmemiz lazım. Yani dört buçuk gibi falan bitirirsek güzel olur. Aksilik olmazsa da biter diye düşünüyorum ama şu Ulus tarafı biraz sıkıntılı ya. Ulus'ta Saraçlar Sokak falan var. Bir de Gençlik Parkı içi falan bir şey yazmışlar. Bilmediğim birkaç adres var. Bakacağız. Ee, hepsini halledeceğiz bir şekilde. Onun haricinde yani sayılarımız fena değil. Kargolamız yok. İşte kargola bir gün oluyor, beş gün olmuyor. Bilmiyorum onun olayı nedir ne değildir. Hani şöyle yok dediğim iki üç tane geliyor. Mesela bilmiyorum, belki yarın gene gelecek yirmi otuz tane. Acaba hacmi mi yok? Ya da farklı bir şekilde mi dağıtım yaptırıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama hani bir dengesizlik var. Çünkü bir ara gönderdiği zaman biliyorum on beş gün yirmi gün boyunca patır patır geliyordu. Ama bakalım, vardır herkesin kendine göre bir hesabı diyelim. Bir şey, ha şu şey, ee, kola şişesi pıtır pıtır ses yapıyor da dedim nereden geliyor? Trim sesi. <clears throat> Yani kargolamız olsa gerçekten bu ay gene iyi paket atarmışız ya. İki buçuğu falan atarmışız. iki bin beş yüz paketi. Yani iki bin beş yüz paketimiz de güzel para yazıyor arkadaşlar. Benim iki bin beş yüz paketim ulusalda biraz zor çıktık da. Eyvallah. Hadi bak. Eyvallah dayı. Abi orada baskı yiyeceğim diye korkuyorum. Hani evet oraya direkt zıplanılmıyor da. Ben sürekli bir eleştiriyorum. Yol vermedi falan muhabbeti diyorum da. Hani yola almak da kol, vermek de kolay değil orada. Ama orada kalan adam da baskıyı yer yani. Ee, sıkıntılı bir yer. Kışın zaten orayı bir görseniz. <laughs> Kışın orada çok kaldım. Kışın arabaya geri geri mi vurmadım. Ee, çıkamadım. Birazcık ıslanınca ya da kırağa düşünce orada perişan oluyor.
O yüzden de orada böyle bir kitleniyorum. Konuyu monuyu hemen unutuyorum. Yola kitleniyorum. Olması gerektiği gibi. Yola odaklanacağız abi. E, önceliğimiz o. Bakmayın burada konuşuyorum, ediyorum, şey yapıyorum. Abi çünkü hatanın affı yok bizim araba işlerinde. Ya bakacağız sürekli. Tabii insanoğludur, hata yapabiliriz. Herkes yapar. Ama bunu ne kadar minimuma indirirsek o kadar iyi arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Ha, işte kargoladan kalmıştım. iki bin beş yüz paket falan atardık. Bu ay gelseydi belki. Yani iki bin beş yüz olmazdı da açık mı dayı bu yol? Bu yolda perişan etmişsiniz de zaten tek şerit zor gidiyordu. Dayı bu yol bu yol bak kapalıysa söverim ama ha. Ee, neyse bizim iki bin beş yüz sayımız filan ulusaldaki bir üç bin üç yüz üç bin beş yüz pakete eşdeğer. Bekliyorum dayı. O yüzden de hani iki bin beş yüzü yabana atmayın. Ee, işte yani yapılacak iş mi derseniz arkadaşlar, e, her zaman diyorum pek yapılacak bir iş yapmıyoruz şu anda. Kimse de yapmaz. İki tane kardeş bulacak. Kimse paket gözetmeyecek. Kazanç gözetmeden çalışacak. Hani bunlar pek e, olacak işler değil de. Adam bana yol vermeye çalışıyor da ben geçemem gibi ya. Abi yolun başından kapatsanız ben hiç girmezdim buraya da. Sığar mıyız? Aa, hadi bakalım. Herhalde sığar ya. Allah silme geçiyoruz. Şöyle teşekkürümüzü edelim. Abi bence hiç sen o arabayla deneme. Yazık olur. Heh, gelecek olsak gel konuyu toparlayalım. Biraz oraya kilitlenmek zorunda kaldım. Yani Gerçekten bizim şu an yaptığımız operasyonu Türkiye'de bulamaz. Şimdi biz paket gözetmiyoruz. Bölge gözetmiyoruz abimle bölüşürken. Sen fazla attın, ben eksik attım yok. Parayı ikiye bölüyoruz. Bir gün o fazla atıyor, bir gün ben eksik atıyorum. Mesela o zor bölgeyi alıyor, ben stresli, sıkıntılı yerleri alıyorum. Hani bunu paylaşabilen iki kişi bulmak çok zor. Bulsa bile bu kadar büyük alanı zaten yapmazlar. Yani bizim de niye yapıyoruz bilmiyorum ama ya efsunlandık ya, adamlara bir şey oldu. Efsunlandık yani. Ee, bir de şey, her zaman diyorum bunu arkadaşlar, hani daha iyi firma çağırmıyor. Ama şöyle bir şey var. Burada çalışırken telefon çalıyor. Buradan çıkıyoruz abi, arayın diyoruz. Gidiyoruz, görüşüyoruz. Kimse aramıyor. Geri buraya girdik, gene telefonlar çalmaya başladı. Yani Y K Plus aradı işte yakın zamanda. Y K Plus girmek istediğimiz bir firmaydı. Yani gittik, görüştük. Tabii bu bizim iş de hani öyle anlık gelişen bir iş. Hani gidip görüşüyorsun, direkt şey yapmıyorlar. Hani gel yarın başla olayı yok. Çünkü bölge boşalması lazım, birinin çıkması lazım ya da paketin çok artması lazım, bölge bölünmesi lazım. Ee, böyle başvurursun, yüz yüze görüşürsün, bir ay içerisinde arama ihtimalleri yüksek. Biz biraz kısa sürede aranmak istedik. Ee, onun da farkındayım. Ama böyle bir şey var yani. Ee, bir sıkıntı var. Ekmeğimiz burada diyoruz. Büyük bölge. Yani dün gene böyle şey oldum ya. Bu kadar büyük bölge ya diyorum. Nasıl olacak diyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Biz buraya ilk önce sadece Altındağ olarak başlamıştık. Tabii belli başlı sıkıntılar olunca işte Şubat ayında mecbur Mamak'tan da parsel almak zorunda kaldık. Mamak'tan aldığımız parsel gerçekten bizi zorlamaya başladı. Yani özellikle abimin aldığı parsel çok büyük bir parsel. Gülveren, Gülseren Toki, Diriliş Toki, Altıağaç Toki, Harman, Hürel, Bahçeliçi, Bahçelerüstü. Ee, yani çok geniş alanlar. Sadece Mamak'tan alınan parsel vardır, birkaç tane daha unuttum mahallesi. Yani şimdi diyoruz ki işte bazen konuşuyor. Ya sadece Altındağ düşsek acaba nasıl olur diyoruz. Hani bakalım yani, ama fena da gitmiyor. B G K, yani sadece B G K odaklı çalışıyoruz şu anda. Yani tabii ki de iyi değil. Geç abi. Tabii ki de sayı iyi değil.
Ee, birçoğu hatta bence şu an kargo firmaları arasında Altındağ ilçesine gelen en az pakete sahip firmadır. Ama şimdi geçen sene Aralık'ta, Ocak'ta filan bakıyorum. İşte Kasım, Aralık'ta e, B G K'dan Altındağ'a inen paket sayısı on, yirmi, otuz filandı. En azından şimdi biraz biraz böyle bir hareketlendi. Bir en azından şu an bir seksen yüz arasında paket iniyor kamyondan Altındağ'a. Tabii bunlar hep bir süreç. Gönül isterdi ki çok paketimiz olsun. Ama hayat arkadaşlar her zaman istediğiniz gibi gitmiyor. Ben ilk paketime geldim. O zaman kapanışta görüşürüz dostlar. Dostlar merhaba. Şöyle bir gözümün bezini sileyim ya. Kapanışı yapacağız. Son bir paketimiz kaldı. Oradan sonra bir işimiz var. Koştur koştur oraya gitmemiz lazım. Yetişmemiz lazım. Uf. İyi gidiyordu da şu son bir saat ya. Ben biraz önce bir şey içtim de. İçmeseydim de olurmuş yani. Onu fark ettim. <clears throat> Gerçekten içmeseymişim de olurmuş. Abim sen hafif hafif çık, ben de senin peşinden. Yani gerçekten o beni kötü yaptı şimdi. <clears throat> Asitli içmemek lazım ya. Ama şu harareti de alamıyoruz. Başka türlü gitmiyor arkadaşlar. Hani önerisi olan varsa açığım. Hani su demeyin, su zaten içiyorum. Ama bu harareti alması için böyle bir şeyler içiyorum. Ama son dönemlerde kendimi sıkıyordum. Daha doğrusu ilk başlarda böyle. Ee, hani böyle son on pakete kal, on on beş paket kala böyle yetmiş seksen doksan çıktığım günlerde ee, biraz kendim kastığım zaman eve atıyordum kendimi. Bir şey almıyordum. Ama son dönemde böyle keyifçiliğe başladım. Son iki paket, üç paket bile kalsa dur bir dinlen falan yapıyorum. Ya tabii dinlenmek güzel de e, marketten işte asitli bir şeyler alıyorsun, çikolata alıyorsun. O biraz kötü yapıyor. Şu an burada da öyle oldum. E, sağ olsun takipçimiz <laughs> selamlaştık ettik. Paketi de verdim. O da bir şey ikram edeyim dedi. Sağ ol abi dedim. Yani biraz önce içtim dedim. Arabaya binerken böyle bir midem kötü oldu. Yaramıyor demek ki artık ya. Eskisi gibi. Ee, yaşlanıyoruz ya. otuzundan sonra kötü oluyor demek ki.
Bu ara çok tanıdık görmeye başladım. Ee, geçen gün de e, Hepsijet'ten bir ara e, iki üç haftalığına depo personeli olarak gelen bir tane <laughs> abi vardı da, Kemal abimiz. Geç, dün de onu gördüm. Hep böyle tanıdık görüyorum. Artık böyle o kadar bütünleşmişim ki burayla, e, her yerden bir tanıdık çıkabiliyor. Ne yaptın dersen de e, seksen üç paket vardı. iki paket geri döndü arkadaşlar. Valla dün bir tane Zara Express paketim vardı. Kapı duvar. Bugün gittim. Gene kapı duvar. Hani şunu anlayamadım. Şimdi Express paket biraz daha ücreti fazla oluyor. O gün teslim edilmesi lazım. Tabii ki de gidiyoruz. Fotoğrafı çekiyoruz. Arıyoruz sistemden falan. Yoksa yapacak bir şey yok. Ee, müşteri tamamıyla fazla para vermiş oluyor. Neyse. Bize de zaten altında sadece Express geliyor ya, normal standart paket gelmiyor. Abi ben dün dört kere falan aradım. iki kere de sistemden aradım. Hani bölge çok büyük olduğu için oraya gittiğim zaman arıyorum yani. Birden fazla arama yapıyorum ki. Çünkü ben ikinci, iki paket sonrası çok daha farklı bölgeye geçiyorum. Mahalle geçiyorum, ilçe geçiyorum. Yani o yüzden de hani bazen on dakika sonra arıyorlar. Ya hemen nereye mi gittiniz filan. Yani benim çok daha büyük bir alan olduğu için gidebiliyorum. Hani çok uzağa gidebiliyorum. Neyse geri dönmedi. Bugün de gittim. Bugün de aradım. Bugün de açmadı. Biraz daha denedim ettim. Yok abi, açan neden yok. Şunu anlamadım. Şimdi ben dün dört kere çağrı bırakmışım. iki kere de sekiz yüz elliden çağrı bırakmışım. Ee, bugün de telefon çaldığına göre şarj etmiş bu telefonu. Hani bakmış yani, şarj, şarj ettiyse bakmıştır. Kim aradı kim etti. Yani bir merak eder insan. Ya dört kere beni aramış. Bir arayayım der. Yok. <clears throat> O geri döndü. Bir tane de civilimiz e, müşteri kabul etmiyor. Abi o iptal oldu dedi. Gittik kapısına kadar. Yapacak bir şey yok. Yani ben kapısına kadar hizmet verdiğim bir ürünün e, müşteri almak istemediği zaman parasını alamıyorum. Bunun muhabbetini yapmıştık dün e, yorumlarda. <clears throat> Trendyol alıyor, alıyormuş. Ben bilmiyordum mesela bunu. Bir kardeşimiz yazdı ama e, alıyor, Trendyol alıyor diyor. Bilmiyorum. Yani gerçekten veriyorsa çok büyük bir hizmet ya. Adamlar yani bu işte bir numara değil. Neyse ben askeriye geldim arkadaşlar. Kaydı kapatayım. Bugünlük böyle olsun. seksen bir yazdık bugüne. Allah bereket versin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.